Ay devlet babamız alsın gitsin, damızlık olacaksa götürsün ya, verelim.
Şey, ha, ikiz üçüz olarak mı?
He.
İkiz, bu çoğul gebelik anneye ait bir şey. Anneye has bir şey, babadan değil. Ha. Senin eben görünme. Kerete.
Yaklaşık 10 ay önce kooperatifimiz ortağı, bize süt veren Zeynel Ertop arkadaşımızın beşiz Montbéliard cinsi hayvanın beşiz buzağısı olmuştu. Ve burada onları okşamıştık. Şimdi geldik, yaklaşık 10 aylık olmuşlar. Hepsi büyümüş ve yaşıyor. Tabii bizim ülkemizde ve dünyada beşiz doğumlar olmuş fakat yaşatabilen, yani bunları büyütebilen asıl önemlisi oydu. Şimdi geldiğimizde yaklaşık 10 aylık buzağların düve ve dana olmuşlar, büyümüşler. Bu bizim için bir neşe kaynağı oldu, gurur kaynağı oldu.
Gayet sağlıklı. Meraklıysa sağlıklı. Hayvanlar bu. Gayet sağlıkları yerinde. Çok zorlu şartlarda büyüttük ve çok sağlıklı olarak şu anda devam etmekte. Literatürlerde beşiz buzağların sağlıklı olarak ve yaşadıklarını şu anda gene araştırdık ve sadece bizimkiler var. Bu konuda gururluyuz, sevinçliyiz. Aile olarak anne, Çilem anne gene gebe bu sene. Bakalım, ikiz bekliyoruz. İnşallah sağ salim onun yavrularını da alırız. Şu ana kadar gene tarama yaptık bunlar doğumdan sonra. Beşiz buzağı hala sağlıklı olarak yok. Yani dünyada bir ilk. Türkiye'de değil, dünyada bir ilk. Beşiz gebelik anneye has bir özellik. Yani bunlardan çok telefonlar geldi Türkiye'nin birçok yerinden. İşte biz buzağları satın alalım. İşte biz onlardan çoğul gebelik elde edelim gibi ama iki çoğul gebelik anneye has bir özelliktir. O yüzden bunlarda döl verimi de olmayacak. Artık beş tane erkek buzağımız var diyeceğiz. Beşiz gebelik veya çoğul gebelik isterseniz, dediğim gibi bu gebelik, çoğul gebelik anneye has bir özellik. Süper ovülasyon şekillenmiş ve süper ovülasyon da bizim suni tohumlama yaptığımız döneme denk geldiğinden beşiz gebeliği o şekilde elde ettik.
Gel, gel, gel. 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 İlknur. Gel, gel.
Buradan mı çıkar?
Tabii nereden çıkaracak?
Ali Bey çekin gari. Çok fazla tutamayız.
Ay, ay, tamam.
Ha, iyi oldu. İyi biliyorlar yalnız ha. Allah annesini tanıyorlar ya. Oo.
10 ay önce ailemize katılan buzağlarımız şu an büyüdüler, beşizlerimiz. Onları büyüttük sağlıklı bir şekilde. Mutluyuz. Çok şükür Allah'ıma bize bu lütfu verdiği için. Türkiye'de, dünyada bir ilk. Allah'ım bizi nasip etti bunu. Çok mutluyuz. Allah'ım herkese böyle bir mutluluk nasip etsin inşallah diyorum.
Alırsan biberon emecek, emdirdiği için.
Koş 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 Mustafa koş. Biz de indirelim mi çekimleri?
Kanka gönderin soğuk. Gerçi hava sıcak, soğuyacak bir durum yok. İçiyor demesi. İyi.
Maşallah bir aya.
Sen